Kahramanmaraş'ta yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında gelinlik satış mağazaları ve dikim evlerinin camlarına erken yaşta evlilikle mücadele kapsamında bilgilendirme broşürleri asıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Büyükşehir Belediyesi ile KADEM üyeleri işbirliğinde erken yaşta evliliklerle mücadele kapsamında İsmetpaşa Mahallesi Moda Sokak'ta esnaflara bilgilendirme yapıldı.
Bizim bir projemiz var. Projemizde e, erken yaşta evlilikle mücadele kapsamında çocuk gelinlere karşıyız ve esnafımızdan da destek bekliyoruz.
Esnafların da destek verdiği çalışma kapsamında kuaför, gelinlik satış mağazaları ve dikim evlerinin camlarına on sekiz yaşından küçüklere gelin başı ve makyaj yapılmaz, on sekiz yaşından küçüklere gelinlik dikilmez yazılı afişler asıldı.
Şöyle, sosyal sorumluluk projesi kapsamında biz de buna fazlasıyla destek veriyoruz. on sekiz yaşın altındaki çocuklarımızı gelin etmiyoruz. Salonumuzda makyaj ve gelin başı işlemi yapmıyoruz. Eğer karşılaşırsak tabii ki öncelikle oda başkanımıza bilgisi verilir. Sonrasında gereken ne yapılıyorsa ailelerle görüşülür ve iptali sağlanır.
on sekiz yaşının altındaki gençlerimizin evliliğine dur demek, demek için biz e, kuaförlerimiz olarak onlara e, gelin başı ve makyajı yapmayacağız. Bu projeye destek veren e, bütün herkese, kamumuza, e, sivil toplum kuruluşlarına ve esnaflarımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Esnaflarımız e, her zaman olduğu gibi gene e, sahip çıktı bu konuya. E, on sekiz yaşında küçük yaştaki e, gelinlik satışına dur diyecek bir bilinçaltı oluşacak ve burada değerli e, müdürlerime ve esnaflarımıza teşekkür ediyorum.
Kahramanmaraş Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mutlu Kaya, Kahramanmaraş'ın erken yaşta evlilikle ilgili çok iyi yerde olmadığını anımsatarak bakanlığın çalışmaları kapsamında hatırlatmalar yaptıklarını söyledi.
Kahramanmaraş'ta erken yaşta evliliklerle mücadele kapsamında e, bugün gerçekten Kahramanmaraş Birlik Beraberliği'ni yine gösteriyor. E, sivil toplum kuruluşları, kamu e, ve özellikle e, e, tüm esnaflarıyla birlikte paydaş bir kampanya düzenleniyor. E, Aile Sosyal Hizmetleri İl Müdürlüğümüz, KADEM Kahramanmaraş Şubemiz, yine Berberlerle Kuaförler Odası Başkanlığımız, Terziler ve Konfeksiyoncular Odası Başkanlığımızla birlikte on sekiz yaş altından küçüklerin evlilikleri önleme ve erken yaşta evliliklerle mücadele kapsamında da on sekiz yaşından altında bu iş yerinde gelin başı yapılmaz, on sekiz yaşının altında bu iş yerinde gelinlik dikilmez diye sağ olsun esnaflarımız farkındalık gösterip duyarlılık gösteriyorlar. Bunlar e, bizim için kıymetli çünkü Kahramanmaraş erken yaşta evliliklerle ilgili e, çok iyi bir yerde değil. Bu anlamda e, biz ailelerimize e, aile eğitim programlarımızla, bakanlığımız e, eğitimleriyle hatırlatıyoruz çocuklarımıza da. Ama toplumsal farkındalık en önemlisi. on sekiz yaş altından küçüklere gelinlik satmadığınız için de teşekkür ediyoruz.